Güneşin doğuşuna üzüldüm. Fudayl İbni İyad Kuddise Sirru Hazretleri buyuruyor ki: İzâ garabeti'ş-şemsu ferihtu bi'z-zalâmi li halveti bi Rabbi. Ne zaman güneş battı, o zaman o gecenin karanlığında Rabbimle baş başa kalma sevinci kalbimi dolduruyor. Karanlık oldu mu? Şimdi bak değil mi geceler? Elhamdülillah geceler uzamaya başladı. Yani teheccüdler kolaylaşmaya başladı demektir. Hadi yazın belki geceler kısayken zordu ama şu an kolay günlere doğru gidiyoruz. Geceler uzuyor, teheccüde kalkmak kolaylaşacak. Allah'ın izniyle bir gayret gösterelim kendimiz için. Ve izâ tala'at hazentu liduhulin nâsi aleyye. Ne zaman ki, ne zaman ki güneş doğdu, o zaman insanlar yanıma girecekler diye üzülmeye başlıyor. Mübarekler ne yapıyorlar değil mi? Rabbi ile baş başa kalmaya seviniyor. İnsanların içine girmekten. E değil mi? İnsanlar dert ya. Gıybet yaptırıyor, dedikodu yaptırıyor. Her türlü şey var yani. Bizi dünyaya bağlıyor insanlar. Ha, ahiret arkadaşları da var. Elhamdülillah onları kaybetmeyelim. Onları çoğaltalım. Yani yanına gittiğin zaman sana ahireti hatırlatacak kimselerle arkadaşlık yap. Böyle arkadaşlarını çoğalt. Yoksa onun yanına gidiyorsun, araba muhabbeti yapıyor. Onun yanına gidiyorsun, ev muhabbeti yapıyor. Onu alamadın mı, veremedin mi? Dünya, dünya, dünya. Zaten dalmışız dünyanın içine ya. Boş ver, dünyacıların yanına gitme. Ha, iş yapacağın zaman git, alışveriş zamanı git. Ama onun dışında ahiret insanlarıyla bir araya gelmeye çalışalım. Ahiretimize destek olan kimselerle bir arada olmaya gayret edelim inşallah. Evet. Evet, bitiremedik meselemizi. Bir madde okuduk. Allah Celle Celaluhu azımızı çoğa saysın. Tesirini halk eylesin. Ya daha dünyadaki faziletlerini bak, dünyada bize dönen faziletlerini değil mi? Dünyadayken lezzet duymak ibadetten ya, değil mi? İnsan lezzet aldığı şeyi her zaman yapmak ister. E şu teheccüden de bir lezzet alabilsek. Allah Celle Celaluhu bizlere de nasip etsin. Fena fillah makamlarının, fena fillah, beka billah makamlarını nasip etsin. Zat-ı Pak-i Sübhaniyesine kavuştursun. Ölmeden önce kavuştursun. Seyri sülûkumuzu dünyadayken tamamlamaya muvaffak eylesin. Nasıl tamamlayacağız? Rabıtamız çok sağlam olacak. Tarikat dersimizi her gün yapacağız. Hatmeye, hatme her gün aslında bizim yolumuzda. E tabi hayatın meşgalesinden ha en azından bir, iki, üç ne kadara girebiliyorsak, bakın bugün var hatmemiz.
Cumartesi de var. Yani hatmeye mutlaka girmemiz lazım. O hatme bizim manevi benzinimiz. Hazretimiz ne diyor? İhvanlar diyor, hatmenin faziletini bilseler sürüne sürüne gelirler, yine o hatmeye girerler. Bizim altımızda arabamız var. Arabamız yoksa kent kartımız var değil mi? Tık basıyorsun, otobüs seni hemen şuraya kadar getiriyor. Hayat şartları kolay, gelmek kolay isteyene. Allah bizi isteyenlerden olmaya muvaffak etsin.